Böyle bir görüntüye karşılaşınca paniğe kapılın.
Evet, aks.
Doğru. Hatta bunu sıvıları falan çizdi. Çizik gidericiler falan kolonya molonya sürüyordu millet. Aynı anda hem cep telefonum hem de müzik çalarım oldu.
Ya biliyorum ama biz fakir büyüdük abi. Öyle bir şeyim yoktu yani.
Ya oğlum müzik çalar yeri 14 liraya da alabiliyordun amına koyayım. Ne alakası var?
Ha, dandik MP3 player'lar vardı ya.
Benim ilk telefonum 15 yaşımda oldu.
Yani ben hiçbir zaman müzik çalarla gezmedim bu arada.
Ya.
Aynen, ben öyle bir adam değilim ya.
Hiç müzik dinlemedim yani yolda molda. Müzik seven bir adam değildim.
Aa, bir hayatım bir dönemi oldu da hani bu çok uzun süre ama işaretle ya. Benim için işaretleyebilirsin de. Yok yok, salla ya.
Ama şu dönemi hatırlıyorsun. Yani tamam, hem telefon hem müzik çalar, okey.
Hatırlıyorum abi, vardı tabii canım. Çalmıştım hatta arkadaşın MP3'ünü.
Bir indirme işlemi sırasında tahmini sürenin 7 gün olduğunu gördüm.
Abi bir MP, bak size bir şey anlatacağım şimdi.
Onu gördüm. Ne indiriyordun?
Zeki Müren mektup. Babam geldi bana rahmetli, dedi ki oğlum dedi bana bir Zeki Müren mektup indirsene dedi. Şarkının full hali 38 dakika.
Öf.
2 hafta bilgisayarı kapatmadım. Babam benden bir şey istemiş diye amına koyayım. 2 hafta. 2 hafta sonunda o bittiğinde evde takla attım amına koyayım. Antrede koştum ya. Baba dedim gel dinle amına koyayım. Geldi.
O zaman al.
Bayabilir bu. Ha, bunu diyorsun. Aynen abi.
Aha bağlanıyor derdik burada.
Bir de meşgul çalardı ya burada, sinir bozucu.
Evet.
Bu eski bu arada ya.
Bu eski bak, bu benim Ultima Online dönemim. Yani yıl 99, 2000, 2001, 2002 dial-up dönemi, iksir miksir falan o dönemler.
Ben de öldüm abi.
İşte biz bu dönem bir MP3'ü yaklaşık 40 dakikada 50 dakikada indiriyorduk. 2 dakikalık MP3'ü.
Yok, daha uzundu hacı.
Daha mı uzundu?
Çok daha uzundu.
Hatta o zamanlar
Sonradan birazcık böyle bir şey oldu. Tam 56K'nın ilk dönemlerinde daha uzun sürüyordu. Kopuyordu, bir daha baştan başlıyordu.
Evet.
Sonra bu kazalar,
Kaza, bir şey onlar vardı.
iMesh mi bir şey bir şey, onlar çıktığında bir ne oldu bilmiyorum, bir düzel 146 falan çıktı. Dediğin gibi
Düzelmedi. Torrent kafasıyla çalışıyordu o. İnsanlar indiriyor ya. Böyle o daha hızlı, daha stoklu kaynağını buluyordu.
o yüzden bir saatte falan indirebilmeye başladı 40 dakikada.
Evet. Ve de şöyle düşünün. Mesela ben evde Ultima Online oynuyorum. İçeride ablam müzik indiriyor kazadan. Bir tane MP3 indirmeye başladığında benim oyun böyle laglamak da değil o.
Her şey bitiyordu. Duruyor.
Kopmuyor ama kopmuşsun yani, anladın mı? Hareket edemiyorsun. Kavgalar, gürültüler, bırak. O ben o Yonca Evcimik'in müziğini indireceğim amına koyayım diyordu. Ben indiremezsin diyordum. Abi ne olaylar ya.
Abi hatırlıyor musun?
Sen...
Steam'den oyun indiriyorduk ya.
<laughs> Oğlum bizim zaman...
<laughs> Bir saattir amcık gibi dinliyorum. Ne diyorlar acaba?
Holmes bir şey söyleyeyim, Holmes sen boş boş mu baktın bize?
Ben kameraya boş boş baktım abi. Ne diyorlar anlamıyorum.
<laughs> Dur tamam bir dakika şimdi.
Bu editlerde kullanılıyor ya.
<laughs>
Ya o kadar eski de yokum ya. Biz, Allah'a şükür bizde 99.
Ya o kadar eski. Oğlum sen kaç doğumlusun? E tam bu olduğunda sen yok musun <laughs> amına koyayım işte.
Oo
Al işte ama.
Biz 99'da bunlarla
99'da biz.
Ya kardeşim hadi ya.
uğraşıyorduk. Sen daha karar aşamasında değildin amına koyayım.
99'da mırç falan işte oldu başladı.
Bunun yaşla ne alakası var? Yön sormak için benzinliğe girdim.
Ne o? Yön sormak için benzinliğe girdim. Bunun ne alakası var lan?
Tikle onu.
Hayır abi şu yüzden şimdi telefonuna bakıyor.
Ha, eskisin anlamında. İyi de benzinliğe gitmezdik.
Eskiden yön sormak için.
Bakkala giderdik, çakkala giderdik yani.
Ya o orada genelleme yapmış aslında yani.
Tamam, yaptın mı hiç?
Yaptım.
Yapmışsındır oğlum, mümkün değil.
Yaptık.
Çıkmaları için bir hafta beklediğim fotoğraf... Çıkmaları için bir hafta beklediğim fotoğraflar arasında böyle bir şeyle karşılaştım.
Bence fotoğrafın çıkmasıyla
Tamam 36'lık pozda oluyordu bu.
Porno mu lan bu acaba?
Biri sakso mu çekiyordu?
kızların gördüğü, erkeklerin gördüğü.